Sene kaç bilmiyorum ama 71-72 olabilir. Oğlak çobanı, kuzu çobanı olurdu. Biz de oğlak çobanlarının yanında çocuğuz, gezmeye giderdik Gölcük'e. Koca koca kartallar gelirdi.
Gölcük şuraya değil mi?
He, şu karşı düzlük.
Bir de Kelleyle orada gölcük var ya.
O köy Gölcüğü. Buraya koca koca kartallar gelirdi. Biz oğlakların etrafını çeviriydik. Bizi de kapacak diye korkardık. Sünerlerdi. Bir tane en ufak oğlağı alırlar. Havaya kaldırırlar, bir koyuverirlerdi. Biz varınca da zaten oğlak öldü. Paramparça ederler 5 dakikada.
Ha, öldürüp
öyle ölürdü. Öyle kartallar vardı. Şimdi o kartallar bitti abim buralarda. Hiçbir şey kalmadı. Şu Çataldelik'te güvercin deliği vardı. Gençler giderdi güvercin tutmaya, culalar. Onlar kalmadı. Yani nesil değişip gider. Çocuka biz burada oğlak güderken akşamlar ayaklarımızın altı yırtık yoksulluktan. Sabahleyin de erkenden koşarak okula giderdik. Çölloğlu'ndan bir de dayak yerdik.
Ha, ta buradan köye.
Köye İstiklal Marşı'na yetişemezdik bazen.
Ha.
Karadan, Solak, Osman, ben hepimiz dayak yerdik. Falaka yatardı bizi İstiklal Marşı'na yetişmedi diye. Yani bizim çocukluğumuz böyle geçti ama biz yaylamızı seviyoruz. Biz yaylamıza sahip çıkıyoruz. Bizler olmasak bu yaylalarda da Manavgatlı yörükler oturur abi.
Ha, onda katılıyorum vallahi.
Siz böyle görüyorsunuz değil mi? Bizim süleğimiz ne oldu biliyorsun?
Sülek ha, eskiden şey yaparlarmış, oraya ekerlermiş, buğday
ekerlerdi. Biz orada çocukken giderek hosa vururlardı. Ot getirirdik, damlara sererdik. Kıyarlar saman yapar köye götürürdük kışın mallar yesin diye. Böyle yokluk vardı abi. Şimdi bolluk. Şimdi bolluk var abi. Her şey var bolluk. Hani biz böyle şey yapardık. Kuzu güderdik. Şu Bismillahirrahmanirrahim orada bir ara kuzuyu böldürmüşüz. Yuvalarla, karga yuvalarıyla, bülüşleriyle uğraşacağız derken. Tanancının hovardayla, şimdi albay ya o.
Biliyorum, biliyorum. Emekli oldu.
Albayla orada kuzuyu böldürmüşüz. Köyde o zaman sülekli yörüyle kavgalıyız. Dediler kuzu yörüklere giderse yörükler bunları uçurur.
Vermez.
Ya kaybeder dediler. Hasımız kaybeder. Silahlı çatışma yapıyorlar devamlı orada o zamanlarda çocukluğumuzda. Yani geceler o dağlarda, karanlıklarda yokluk, sefalet içinde geçti ama Allah'ımıza şimdi şükürler olsun.
Şimdi iyi.
Her şey var abi.
Ama işte sahip çıkmak lazım değil mi buraya?
Bak ya, yaylaya su almaya kalktık. Burada birkaç kişi dedi ki su alınmasın, dursun orada dağda dediler.
Şimdi benden çok onlar kullanıyor.
Ya oraları boş ver. Oraları yaptım Anladım da.
anlamadın yani. Şimdi biri ev yapmaya kalksa biri şikayet ediyor.
İşte ben de demin onu diyecektim. Ulan
elin yürüyü geliyor arkama ev yapıyor, tık yok. Ama sen burada iki taş koysan hemen şikayet edecek. Karakol gelir hemen tutanak tutar. Yani bizim içimizde bozukluk var abi.
demek ki Sülek'tekilere şikayet
Bizim içimizde bozukluk var.
Ha, şikayet olmasa yapabiliyorsun yani.
Ya ses şey yapın, şu çocuk işte koydu, yaptı Hüseyin'le, Musa yaptı burayı. Getirdi makinelerini, oturdu verdi, elektriğini de aldı geçen. Tamam, olay bitti. Ama içimizde hainler var.
Mehmet abi, eskilerden ne yapardınız burada ya?
Eskiden buralarda abim bak çok kirli.
Burası Mehmet abi, bu oturduğumuz yeri anlatıyor ya. Ben Burası şey, Yo, ben şöyle diyeyim.
Bura Belen, bura Belen, bura yaylanın kahvesi, öleceği.
Burası İstanbul'un, şey, Türkiye'nin İstanbul'u, İstanbul'un Taksim'i varsa
Ha, Dikilitaş'ın da Belen'i bura.
Burası Dikilitaş'ın Beleni.
Burada eski adamlar oturup tütünleri sararlardı.
He.
Muhabbet ederlerdi. Bazen çalgı çalarlar, köçekler oynardı burada. İnsanlar burada çay demlerdi, içerlerdi, muhabbet. Kahve yok çünkü.
Ha, doğru, kahve yok.
Öyle bir Buraya toplanırdı erkekler.
Herkes buraya mı toplanıyordu?
Bayanlar da şu arkaya toplanırdı. Genç kızlar kıcı oynardı, met oynardı.
Ha, met
Biz şu kirlikte 11, 11, 22 kişi top oynardık.
Bu o kadar da seyreden olurdu değil mi?
44 kişi de yedek beklerdi. 44 kişi de atıyorum şey vardı, seyirci vardı yani. Öyle kalabalık ya. Her evde 4-5 çocuk. Şimdi her evde iki karı, bir karı, bir koca ya. Kimse yok ya.
Kimse kalmadı değil mi?
Tabii.
Yayla da bomboş kaldı.
Rahmetli Johnny elden çıkardı iki üç çocuk. Totuni elden çıkardı 4-5 kişi. Ahmetcan'ı elden çıkardı 3-5 tane. Apıca'dan çıkardı 4-5 tane. Yani böyle kalabalık. Tıra elden vardı. Ali Tanrıverdi Hoca'yı, Abdurrahman, Hüseyin, abiler Mehmet Ali, Cemil. Ama yayla kalabalıktı o zaman.
Şey yaparlardı bu hatırlarım. Sarıot'la Dikilitaş maç yapardı burada.
Yapardı. Ondaki aptallar gelirdi şu tuzlanın önüne konarlardı. Orada cümbüşü, çalgıyı kurarlardı artık. O balı da buradan giderdi. Düğün yaparlardı. 2-3 güne bir düğün yaparlardı orada. Vallahi bak eskiden. Şimdi yok abim ya. Bak şu Belen'de şimdi ben oturuyorum yengenizle, teyze kızıyla. Gel oturalım muhabbet edelim diyecek bir adam yok ya.
Vallahi şimdi, vallahi Mehmet abi dedi, Belen'de Mehmet abi var deyince benim içim gitti ha. Ulan dedim.
Abi ya.
Belen'de oturmadan Vallahi Belen, Belen.
her gün oturayım ben, çıkarım buraya ya. İşte böyle
hani şeydeki gibi o türkü aklıma geldi miydi? Benim hep burası aklıma gelir. Çıktım Belen kahvesine diye. Vallahi o türküyü her dinledik.
Yazık ettim ormancı bir
Ha, ya o türkünün belki hikayesi başkadır ama.
Ya biz oraya ait de.
Ha, oraya da ama o türküyü dinledik.
Belen'i dedim bırak.
Belen dedim mi ulan diyorum. Bizim Belen diyorum hemen ya.
Mehmet abi, senin ses de yanıktır biliyor musun? Türkü falan var mı hiç?
Bademcikler aldırdım ben ağam da. Benim çıkar yani.
sanki İşte yanık gibi sanki böyle.
O iş.
Mehmet abi bir de sen şimdi konuşuyoruz da belki bilen vardır. Apıcaların ne derlerdi la?
Seyrek basan derler.
Ha bak, kendini gibi tanıtsana.
Seyrek basan torunuyuz biz ya.
Ha, seyrek basan.
Adıyla şanıyla bu bölgenin seyrek basan torunuyuz biz ya.
Seyrek basan da eski şeylerden değil mi?
Aa,
Şimdikinin mafyası değil mi?
Sabah gidermiş, kahvaltıyı Konya'da yapar, öğlen gelir derede yemeğini yermiş dedem, Seyrek Basan dedem. Ona tıslımlıydı o.
Tılsımlı.
Tılsımlı yani, kurşun işlemezdi. Artık elinde iki tane jandarma atın üstünde mavzeri döşemişler. Saçma şey, kurşunlar önüne dökülüverdiğinde attan da indikleriyle kaçıvermişler ormana doğru şeye. O Kuzuyaka'ya doğru kaçıvermişler.
Bu adam normal değil diye.
Bu adamdan He. De yani
Seyrek Basan şu taş dibinde arka tarafında bir bağı var. Orası o O değil mi?
Yo, yo.
O değil mi? O ayrı mı?
Bizim bağımız aşağıda şeyde. Asarkaya'nın orada değirmen var. Ha. Orada karşıdaydı bizim bağımız. Yani Seyrek Basan biziz yani.
Dağda üzüm vardı. Şimdi üzüm de yok değil mi?
Seyrek Basan'ın torunları. Gel, evvelki sene de üniversiteden talebeler gelmiş. Şu Seyrek Basan'ı bize bir anlatıver dediler. Kitabını bulmuşlar. Anlatıverdim çocuklara da yani hayret ettiler yani. Öyleymişmiş işte.
Seyrek Basan lakabı nereden gelmiş?
Bir ayağının yere basıp bir ayağının basmadığını hissederlermiş insanlar. Bak sabah çıkıyor dereden 130 kilometre Konya'ya. Sabahleyin oraya var, çorbacı çorbaya çıkar da çorbayı içermiş. Oradan çıkar işini gördüğünde öğlen de dereye gelirmiş eve.
O zamanlarda araba yok tabii ki.
Araba yok oğlum.
E neyle gidip geliyormuş?
Yayan gidiyor işte. Yere basıp basmadığı belli değilmiş ya. Tılsımlıydı adam.
Tılsımlı o yüzden.
Tılsımlı. Beli böyle incecikmiş, ivişim kuşaklı böyle. İpekten giyinirmiş. Seyrek Basan geliyor dediğinde Ermeni kavurlar falan hep kaçarlarmış, sokulurlarmış. Korkarlarmış ondan.
O zaman da Ermeniler falan çok
Ermenileri çok şey yapmış o zamanlarda yani.
Varlarmış ama yani.
Varlarmış Konya'da falan işte olayda. Yani öyle bir adammış. Tılsımı bozuldu da Kozlu yolunda kurşun atmışlar, pusu vurmuşlar. Tılsım bozulduktan sonra yaralanmış. Alanya'da bir mağarada ölmüş. Seyrek Basan mağarası diye var orada.
Alanya'da.
Hepsi orada. Çok, çok gitmişler.
Ulan
Tabii. Şimdi onun bir uşağı varmış. Uşağına köyde demişler ki sana şu kadar altın vereceğiz. Seyrek Basan uyurken yuvak üstünden yuvarla demişler. Damda.
Ha, damdaki yuva.
Seyrek Basan dedem de ayva ağacının dibinde aşağıda yatırmış. O yuvağı böyle attığında tılsımlı ya, yuvak şu yanına düşüyor, zınkadak uyanıyor. Ne yapan sen diyor. Hiç diyor, yuvağı kaçırttım diyor. Marabacanı çıkarıyor, tak aşağı indiriyor.
Ya la bu Mehmet abi filmlerdeki gibi.
Tabii ya, öyleydi ya. Öyleymiş ya.
Eskiden.
Tabii ya. Öyle. Dedem öyleymiş yani.
Vay be.
Namı vardı ya Seyrek Basan diye. İşte böyle abi, kapatıver gayrı.
Teşekkürler Mehmet abi.
Bir şey değil abi işte.